Uzaylarca selam. Evrendeki bütün gezegenlerin dönüş hızları, dönüş açıları ve bulunduğu sistemdeki yıldızın etrafındaki bir turu farklıdır. Dünyamız kendi ekseni etrafında 24 saatte dönüşünü tamamlıyor. Güneşin etrafındaki bir turunu ise 365 gün 6 saatte tamamlıyor. Peki ya Mars?
Bir dakikada Mars. MARS'TA 1 yıl ne kadar sürer? Dünyamız Güneş'in etrafında saatte yaklaşık 108 bin kilometre hızla hareket ediyor ve bir tam turunu 365 günde tamamlıyor. Mars hem Güneş'e bizden daha uzak hem de bizden daha yavaş dönüyor. Bir tam turunu tamamlaması 687 dünya günü sürüyor. Yani bir Mars yılı 687 dünya gününe eşit. Bu da bize göre daha uzun mevsimler anlamına geliyor. Uzun geçen güneşsiz kışlarda güneş enerjisiyle çalışan Curiosity rover'ımızın enerjisini daha verimli kullanması gerektiği anlamına gelir. Yörüngemizin şekli nedeniyle her 26 ayda bir Mars'a en yakın noktaya geliyoruz. Bu da Mars'a gitmek için en doğru zaman demektir. Daha az yakıtla daha kısa sürede gitmek için birazcık beklememiz gerekiyor. Curiosity'nin görevi Mars'a vardığında bir Mars yılı yani 687 gün kızıl gezegenin yüzeyini incelemekti. Diğer roverlarımız gibi hedefine ulaştı ve şu anda orada yalnız başına görevine devam ediyor.
Sponsorumuz olan STEMISLab Mars Evi hakkında daha fazla bilgi isterseniz videonun açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Video serimizden haberdar olmak için abone ol butonuna ve bildirimleri aç butonuna tıklamayı, merak ettiğiniz soruları, öneri ve görüşlerinizi de yorum kısmına yazmayı unutmayın. Mars'ta görüşmek dileğiyle.